Burada dört e, ayrı işareti var ama aynalama tekniğiyle karşılıklı koymuşlar. Bir amblem gibi hazırlamışlar. Mesela Kurunta. O çok iyi biliniyor.
Evet.
E, Kurunta Hititlerin esas e, hava tanrıya verdiği isimdir.
Evet.
Biz şimdi burada iki yüz kırk dokuz e, simge veya işaret Anadolu hieroglifi e, belirledik. Fakat iki yüz kırk dokuz birbirinden farklı değil. E, toplam sekiz gruba e, ayırt edebiliyoruz. sekiz grup ayırt edebiliyoruz. Um, onlar bize şöyle yenilik katıyor e, toplumsal açısından. Burada e, boya ile e, yazıldıkları için onlar daha çok grafiti tarzında e, yorumlamamız lazım. Yani hızlı e, yapılmış ve hızlı da anlaşılsın diye yapıldığını düşünüyoruz. Şimdiye kadar elimizdeki örnekler, Anadolu hierogliflerin örnekleri, çoğu e, anıtsal e, yazıtlar ya da küçücük mühürlerde. Yani bambaşka m, anlamlı olan e, yerler. Fakat e, buradakiler e, bize e, bu yazı sisteminin çok daha yaygın kullanıldığını, e, kullandı, kullan, kullanıldığı fikir akla getiriyor. Yani e, burada herkesin görebileceği ve herkesin de anlayabileceği bir şekilde kullanıldığı e, düşünmekteyiz. Bu e, gerçekten yeni bir şey. Şimdi bunun anlamı tespit etmek e, zorlanıyoruz şu anda. E, Metin Bey ve <clears throat> İtalyan meslektaşımız Massimiliano Marasi onun üzerinde çalışıyorlar.